Küçük. Nasıl olduysa buradan yüzgecinden yakalanmış. Bunlara salalım. Bunları salalım. Bunlar büyüsün. Ama maalesef bunları bile alıyorlar. Küçücük balıkları alıyorlar. Şimdi yakaladım. Burada. Ama alıyorlar maalesef bunları. Şu yenir mi ya? Yazık, günah ya. Böyle küçük geldiği zaman en az bir kırk santim olması lazım limitler dahilinde. Şu balığı alsan ne olur, almasan ne olur. Bunu suya geri iade ediyoruz.